Çok az kaldı. Bu harika yapay zekayı bitirmeme çok az kaldı. Bu yapay zeka hayata geçtiği zaman şehirdeki herkesin gerçek hayattaki hallerini öğrenebileceğiz. Gerçekten bunun için yıllardır çalışıyorum. He, ne oluyor burada ya? Kerem komiser ne yaptığını sanıyorsun sen? Evimin önünü ne hale getirmiş ya. Ya Kerem komiser sen neler karıştırıyorsun yine? Ne yaptın buraya ya? Bahçemizin içine etmişsin. Çoluğumuza çocuğumuza top oynuyorduk biz burada. Ya fakir boş yapma da şu kameranın karşısına geç. Allah Allah, bir şey deneyeceğim. Kerem komiser beni böyle uzaylıya falan çevirmeyeceksin değil mi? Çok garip duruyor bu şey. Ya fakir hayır, bu bir yapay zeka bilgisayarı. Kocaman oldu. Çünkü hayatımda ilk defa yaptım. Kerem komiser beni yapay zeka robotuna dönüştürüp sonra da beni şehri ele geçirmem için tehdit edip sonra da beni kölen haline getirip sonra da beni istediğin gibi kullanmayacaksın değil mi? Ya fakir salak salak konuşma. Allah Allah, fotoğrafını çekip gerçek hayattaki halini görmeye çalışacağım sadece. Yani keşke dediğin kadar geliştirebilmiş olsaydım bu cihazı ama henüz o kadar gelişmedi. Bugün bizim gerçek hayattaki fotoğrafımızı yapan yarın şehri de ele geçirir. Ulan Kerem komiser senin de şeytani bir adam olduğunu biliyordum. Ya fakir aptal aptal konuşmayı bırak da şu kameraya poz ver. Tamam Kerem komiser ya, şiddet göstermene gerek yoktu yani. Sen de iyice şiddet yanlısı bir insan oldun. Çabuk poz ver yoksa ağzını burnunu kıracağım senin. Allah Allah ya. Allah Allah, hiç de fotojenik bir insan değilim ki. Nasıl poz vereyim? Ha? Sadece bekle orada. Çalışmasını beklememiz lazım. He? Aa, kör oldum. Ya saçmalama fakir. He? Aa, sanırım flash'ı biraz açık unutmuşum. Ya Kerem komiser gözüm yandı resmen. Ne yapıyorsun ya? Ya oğlum flash'ı açık unutmuşuz. Biraz fazla açmışız ya. Yapacak bir şey yok. Neyse, gerçek hayattaki halin hazır. Görmeye hazır mısın? Evet evet hazırım. Gözlerim düzelsin de bakayım. Şu an seni bile göremiyorum. Tamam tamam, sen biraz kurcala gözlerini. Ben de şimdi buradan senin gerçek hayattaki halini açacağım. Hemen arkamızda. Çok heyecanlıyım Kerem komiser, göster hadi. Umarım beni güzel çizmiştir. Eğer kötü çizdiyse bilgisayarını parçalamak zorunda kalırım. Tövbe tövbe. Oğlum öyle bir şey yaparsan var ya senin ağzını burnunu kırarım. Neyse açalım bakalım Kerem. Ee, fakirin gerçek hali. İşte bu. Oğlum sen gerçekte yakışıklıymışsın lan. Vay be, kaslıymışsın da. Ne var yani Kerem komiser? Minecraft'ta tipsiz miyim ben sanki? Minecraft'ta da yakışıklıyım işte. Yok be oğlum, bir gerçekteki haline bak bir de Minecraft'taki haline. Minecraft'taki halin maymuna benziyor. Gerçekteki halin bayağı yakışıklı yani. Vallahi kalbimi kırıyorsun Kerem komiser. Allah Allah ya. Arkadaşlar sizce ben yakışıklı değil miyim ya? Ya ben bence yakışıklıyım, yorumlara yazın. Ya yürü git fakir oğlum, senin neren yakışıklı ya? Bak bir de benim gerçekteki halime bakalım. Acaba ben yakışıklı mıyım? Arkadaşlar Kerem komiserin gerçekteki hali yakışıklıdır diyen herkes kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım ben de yakışıklı mıyım? Hadi hemen abone olup like atın da benim gerçekteki halime de bakalım. Bak şimdi fakir, ben poz vereceğim, sonra sen de bilgisayardan şu rastgele bir tuşa basacaksın, tamam mı?
Tamam tamam Kerem komiser, sen geç bakalım. Kör ol da göreyim ben seni. Evet fakir, ben hazırım, çekebilirsin. Oo oğlum bu neymiş lan? Kısılmış hali bile felaket yani. Neyse gerçek hayattaki halimizi göreceğiz. Şimdi gidip açıp bakalım bakalım benim gerçek hayattaki halim nasılmış. Hadi Kerem komiser, çok merak ettim. Kesin ben daha yakışıklıyım ama neyse. He he, sen öyle san fakir. Bak şimdi göreceksin. Ben senden daha yakışıklıyım oğlum, görürsün. Senin gerçek halin öyleyse benimki ooo Brad Pitt gibidir. Görürüz bakalım Kerem komiser. Hadi bakalım. Göreceksin oğlum şimdi. Arkadaşlar hazır mısınız? Açıyorum ya. Ben bile çok heyecanlandım. Hop ve işte benim gerçekteki halim. Vay canına, manyak bir şeyim ya. Şuna bak. Yok be, ben daha yakışıklıydım bence. Arkadaşlar sizce kim daha yakışıklıydı? Kerem komiser mi ben mi? Bence ben. Ya kıskanma oğlum, ben daha yakışıklıyım işte. Şuraya bak, kaslara bak, üniformaya bak, yüz hatlarına bak. Ben on numarayım. Sense normal bir adamsın işte. Ya hadi oradan, asıl sen beni kıskanıyorsun ya. Allah Allah. Ulan gel lan buraya, senin ağzını burnunu kıracağım oğlum.
Olamaz dede. Kerem komiser yardım edin bana.
Hı, ne oluyor burada ya Keko? Niye kovalıyorsun çocuğu sen? Ulan ben sana insanları kovalamak yok demedim mi?
Kovalıyor Kerem komiser, beni yakalayıp dövmek istiyordu. Dövecekti beni, ağzımı burnumu kıracaktı valla.
Ulan terbiyesiz herif, sen benim torunumu dövmeye utanmıyor musun? Valla abi döveceğim tabi. Benimle tipsiz diye dalga geçti. Sonra da yapma dedim, etme dedim. Ama dalga geçmeye devam etti. Bu çakal oğlu çakal beni kızların önünde rezil etti abi. Ben de onu döveceğim. Çok sinirlendirdi yani beni.
Yalan mı ya? Allah Allah, tipsizsin işte, görmüyor musunuz? Tipsiz bu.
Kerem komiserin icat ettiği yeni yapay zeka sayesinde senin tipsiz olup olmadığını öğrenebiliriz Keko. Gerçek hayattaki haline bakarak tabii ki.
Ne, yapay zeka mı? Oha, ben de diyordum burada neler oluyor böyle.
Tabii ki ben kocaman beynimle yeni bir yapay zeka ürettim. Sonrasında da gerçek hayattaki hallerimizi gösteriyor. ChatGPT'ye bağlı. Vay canına Kerem komiser, senin bu kadar büyük bir beynin olduğunu bilmiyordum. Sen ne kadar zekiymişsin ya. Helal olsun sana oğlum. Evet Keko, şimdi geç bakalım kameranın karşısına. Hadi bakalım Efekan mı daha yakışıklıymış sen mi? Göreceğiz şimdi. Valla tamam, gelsin bakalım. Ben hemen pozumu veriyorum oğlum. Evet, poz ver bakalım ve işte geliyor. Ulan adamın gözleri katran bağlamış resmen. Işıktan bile etkilenmedi. Valla Kerem komiser, gerçek hayattaki yakışıklı halimi gösterir misin artık? Çok heyecanlanıyorum ya. Evet, hazır mısın Keko? Açıyorum gerçek halini. Hazırsan açıyorum. Aç Kerem komiser, aç. Aç da milletin yüzü yakışıklı görsün oğlum. <laughs> Vay vay vay, bayağı da iddialısın. Bakalım Keko gerçekten yakışıklı mıymış? Açıyoruz ve... Lan ne oluyor? Kapı bozuldu. Ulan Keko bu ne oğlum? Bu aa, tuvalet. Ulan Kerem komiser, benim gerçekteki halim tuvaletin kenarındaki bir kaka parçası mı oğlum? Harbiden niye böyle oldu bu ya? Aa, Keko'yu niye böyle çıkarttı ki bu yapay zeka? Hay Allah, bir yanlışlık olmuş olmalı Keko, dur. Ben bilgisayarı birazcık kurcalayayım. Belki bir şeyler yanlış gitmiştir ya. Allah Allah. Ulan şu yapay zekaya söyle beni düzgün çizsin Kerem komiser. Yoksa onun ağzını burnunu kırarım. Bütün bilgisayarlarını yakarım senin oğlum. Aynen aynen yakarsın. Tuvaletteki kaka seni. Eğer bir yakmaya kalkarsan var ya, seni var ya sonsuza dek hapislerde süründürürüm oğlum. Ulan tamam Kerem komiser ya, şaka yaptım oğlum ya. <laughs> Tamam ya, şimdi bilgisayar sistemleri düzeldi gibi. Tekrardan açıyorum. Evet.
Kerem komiser bence bir yanlışlık yoktu ya, benim dediğim gibi. Keko aynı o boka benziyordu işte.
<laughs> Ulan torunum ya, çok komiksin gerçekten. Valla Kerem komiser, bu küçük velet biraz daha susmazsa onun ağzını burnunu kıracağım. Tamam tamam, şakayı bıraksın herkes. Herkes sakin olsun. Allah Allah, açıyorum şimdi. Keko'nun gerçek hali işte bu. Vay canına, Keko'nun gerçek hali buymuş. Yine de tipsiz duruyor. Valla bence gayet yakışıklıyım oğlum. Allah Allah, Efekan geçsin, Efekan'ı görelim. Bence on numara tipim vardır ya. Şuna bak oğlum, maşallah maşallah. Arkadaşlar bunun neresi yakışıklı ya? Sizce Keko yakışıklı mı yani? Bu ne ya? Yani evet, bence de pek yakışıklı değil gibi ama Keko kendini yakışıklı buluyor sonuçta. Efekan hadi seninkine de bakacağız. Bakalım hanginiz daha yakışıklıymışsınız.
Bakalım Kerem komiser, sorun yok. Ben kendime güveniyorum. Hadi.
Tamamdır, geç bakalım kameranın karşısına. Senin de gerçek halini görelim. Göç bakalım, geç şuraya. Sarı böcek seni. Tipsiz suratını görelim senin. Evet Efekan, hazırsan çekiyorum ve işte geliyor. Efekan'ın gerçek hayattaki halini de görmemize çok az kaldı. Hadi bakalım Efekan'ın gerçek hayattaki hali nasılmış görelim. Valla benim gözlerim şimdiden kanamaya başladı. Yani daha görmedik ama içeride iğrenç bir şey olduğuna eminim yani Kerem komiser.
Ya boş yapma oğlum ya. Kerem komiser şunu aç da yarışmanın kazananı belli olsun artık. Ben mi Keko mu?
Evet evet ya, birbirinize böyle didik didik didinmeyi bırakın. Allah Allah, açıyorum ve kimin kazandığı belli oluyor. Ve ulan Keko'nunki kalmış burada. Oğlum sen Keko musun yoksa?
Kerem komiser bir yanlış anlaşılma olmalı. Tekrar kapat aç.
Tamam o zaman tekrardan açıyorum ve geliyor. İşte Efekan'ın ne? Bu ne ya?
Kerem komiser bu ne ya? Bu benim çocukluk halim. Bunu nereden bulmuş? Çocukluk fotoğrafımı bulmuş ya.
Bu ne oğlum, sen velatsın lan. Oğlum ya, velatmış oğlum bu. Ben de seni adam sanardım, pis velat.
Kerem komiser bu benim çocukluk fotoğrafım ya. Of ya, o yüzden takılmış işte, bozuldu.
Hayır, benim makinem bozuk falan değil. Bu sen misin? Sensin işte. Oy şuna bak, ne kadar tatlı ya, ne kadar tatlı gülümsüyor.
<laughs>
Of Kerem komiser ya, of nereden çıkarttın çocukluk fotoğrafımı, rezil oldum ya.
Arkadaşlar sizce bu yarışmanın kazananı Keko mu yoksa Efekan mı? Hangisi daha tipsiz? Yorumlara yazın bakalım.
Kerem kardeşim neler oluyor burada? Bu da ne böyle? Ne yaptın sen burada? Hı? Burada neden Efekan'ın çocukluğunun resmi var?
Abi o resmi biz asmadık. Arkada kurmuş olduğum yapay zeka bilgisayarı Efekan'ın çocukluk fotoğrafını buldu ve çıkarttı. Hem de gerçek hayattaki halinin. Yani herkesinkine tek tek baktık. Bu makine sayesinde herkesin gerçek hayatta nasıl gözüktüğünü görebiliyoruz.
Vay canına, bu inanılmaz. Ben de istiyorum Kerem, benim de gerçek hayattaki halime bakalım.
Tamam Ceren, hiç sorun değil, hemen bakabiliriz.
Sonra da benimkine bakalım bak Kerem. Yakışıklı mıyım görelim bakalım.
Abi sen çok karizmatik bir adamsın. Eminim gerçek hayatta da çok yakışıklısındır yani.
Ay ben de çok güzelimdir. Hemen bakalım.
Hemen kameranın karşısına geçip poz vermeye başlayın bakalım. Hazır ol bakalım. Geliyor şimdi fotoğraf ve çektik. Şimdi de gerçek hayattaki halini görme vakti geldi.
Ay umarım çok güzelimdir ya. Çok heyecanlandım.
Merak etme canım, eminim ki çok güzelsindir. Hiç merak etme.
Evet, o zaman şimdi hemen açıyorum Ceren. Hazır mısın?
Evet Kerem, evet hazırım. Hadi aç. Umarım çok güzelimdir ya.
O zaman açıyoruz bakalım ve Ceren'in gerçekteki hali. Vay canına, gerçekten de güzel bir kızmış Ceren ya, şuna bakın.
Evet güzel olduğumu biliyordum ama bu kadar güzel olduğumu bilmiyordum. Oley!
Vay be, Ceren ne kadar güzel bir kızmış. İyi ki onunla evlenmişim. Çok doğru bir seçim yapmışım. Ceren canım aşkım benim. Senin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum ama yine de sana çok aşıktım. Şimdi daha çok aşığım.
Ay teşekkür ederim canım sevgilim. Şimdi sıra sende. Sen geç bakalım. Bakalım sen de yakışıklı mısın gerçekten oyundaki gibi?
Yakışıklıyımdır ya herhalde, Allah Allah. O kadar kaslı güçlü adamız yani. Bir zahmet yakışıklı olalım değil mi?
Evet evet hiç şüphem yok zaten. Geç bakalım kameranın karşısına.
Evet abi, hazırsan çekiyorum. Hazır mısın? Hı?
Evet kardeşim, Kemal abin her zaman her şeye hazır.
O zaman çektim gitti. Ve şimdi de gerçek yüzünü görme vakti. Hazır mısın abi?
Ulan elli kere mi söyleyeceğiz gerizekalı, hazırım diyorum, hazırım, Allah Allah. Hadi aç şunu.
Tamam abi ya, niye kızıyorsun bu kadar, niye sinirleniyorsun, Allah Allah. Ceren abla açıyorum bak senin için. Tipsizse ayrıl bundan.
Ya Kerem salak salak konuşmayı bırak da aç hadi. Çok merak ediyorum nasıl gözüktüğünü. Ay çok heyecanlandım ya.
Tamam ya, iki şaka yapmaya gelmiyor. Allah Allah, al işte açtım. Hı, lan gelmemiş bu yine ya. Bir daha kapatıp açalım.
Canım sevgilime çok aşık olduğumu bildiği için tekrardan onu göstermek istedi. Anladım ben bilgisayarı.
Ay Kemal çok şapşiksin ya. Çok Tatlısın, teşekkür ederim. <laughs>
Ulan abi sen de şovunu yaptın hemen. <laughs> Neyse açıyorum ve... Huu, oha ya abi sen neymişsin böyle ya? Şuna bak maşallah çok yakışıklı.
Hem kaslı hem yakışıklı. Aynı benim gibi. Evet evet, bu benim gerçek halim olmalı.
Ay aşkım inanmıyorum. Sen gerçekten çok yakışıklısın. Ben de gerçekten çok güzelim. Yani biz harika bir çiftiz. Bence biz böyle evli kalmalıyız.
Evet evet aşkım, bence de. Şuraya baksana, en yakışıklı ve en güzel çift biz çıktık.
Abim harbiden çok yakışıklıymış ya ama görürsünüz siz. Aslı'nın fotoğrafı henüz çıkmadı. Yani en yakışıklı ve en güzel çift biz çıkabiliriz, siz değil.
Hadi oradan Aslı'yı çağır da gelsin o zaman. Görelim bakalım hangimiz daha yakışıklı ve güzeliz.
Kerem aşkım, birisi bize meydan mı okudu yoksa? He? Tabii ki de en güzel çift biziz.
Aşkım hemen kameranın karşısına geç ve pozunu ver. Bunlara günlerini göstermeliyiz. Kimin daha yakışıklı ve güzel olduğunu görecek bunlar şimdi. Aşkım hazır ol, çekiyorum seni.
Çek aşkım çek, ben her zaman hazırım. Ee, işte bu. Şimdi benim güzelliğim hayran kalacak bunlar.
Tabii ki de hayran kalacaklar aşkım, daha ne olacaktı? Sen bu şehrin en güzel kızı sen, merak etme. Şimdi açıyorum gerçek halini.
Aç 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 da gözleri güzel görsün.
Hadi oradan ya, benim sevgilimden güzel kimse olamaz. Aç bakalım.
Tamam lan açıyorum, görürsünüz siz. Aslı'nın gerçek hali işte. Bence gayet de çok güzel. Vay be şuna bak ne kadar güzelmişsin Aslı. Ve bayağı da kaslısın, oha.
Vay be, ben bu kadar güzel miymişim? Vay be. Ay bir kere ben daha güzelim. Ayrıca benim sevgilim de daha yakışıklı.
Aynen öyle Kerem, ben senden daha yakışıklıyım.
Arkadaşlar o zaman siz söyleyin bakalım. Kerem Komiser ailesi mi daha güzel ve yakışıklı yoksa Kemal abi ailesi mi? Hadi bakalım yorumlara yazın. Bakalım hangimiz daha yakışıklıymışız göreceğiz abi.
Ay benim güzelliğime bak. Yani Ceren yanında halt etmiş.
Kesinlikle aşkım, bence de öyle. Sen zaten kainatın en güzel kadınısın.
Eh, görürsün sen Kerem. Biz kazanacağız. Arkadaşlar bizi destekliyorsanız yorumlara Kemal abi ailesi daha yakışıklı ve daha güzel diye yazın.
Evet evet ya, biz daha güzeldik bir kere. Heh, bunlar halt etmiş.
Vallahi ben de bilemedim ya. Gerçekten çok rekabetli bir yarışma olacak gibi duruyor bu. Vallahi bence en yakışıklı bendim ama. <laughs> Hadi oradan oğlum. Asıl en yakışıklı benim. Valla çok güzeldi fotoğrafım. Tabii ikinci olan, ilki bana kurulan kumpastı. Hainler sizi.
Hayır oğlum, ilki gerçek olandı. İkincisini öylesine yapmışlar. <laughs>
Ulan Efekan, öldüreceğim seni, öldüreceğim.